Dolandırıcılar bu kez araç sahibi olmak isteyen vatandaşları gözüne kestirdi. Son dönemde sıklıkla gündeme gelen dolandırıcılık yöntemlerinden kapora dolandırıcılığı vatandaşları mağdur ediyor.
Dönemde internet üzerinden araç satışlarında ciddi bir kapora dolandırıcılığı oluyor. Bunlar da hatır sayılır paralar istiyorlar kapora olarak. Örnek verecek olursak kıymetli bir piyasa değeri ve piyasada satış hızlılığı yüksek olan herhangi bir aracı, internet üzerindeki satıştaki bir aracı kendi ilan sayfasına koyarak aracın yaklaşık piyasa değerinden %20 aşağı göstererek ilana koyuyorlar e-ticaret sitelerine. Orada insanlar telefon ettiklerinde bu araçla ilgili araç sahibine işte ev aldım, arazi alıyorum, yok işte kendi aradığım aracı buldum, onun için ucuza satıyorum gibi ifadeler kullanarak vatandaşlardan kapora topluyorlar. Mübalağa etmiyoruz. Bir günde en az 20, 30, 40 kişiden kapora alıyorlar.
Araç fiyatlarının artmasıyla birlikte dolandırıcıların yeni hedefi internet sitelerinde bulunan araçlar oldu. Online alışveriş sitelerine kayıt yaptıran dolandırıcılar siteye sahte ilanları düşük fiyatlarla ekliyor. Söz konusu ilanlarda da çoğunlukla başka araçlara ait fotoğraflar ve bilgiler kullanılıyor. İlana kanan alıcı ise numarayı arayarak araçla ilgili bilgi alıyor. Bu sırada dolandırıcı başka alıcıların da araçla ilgilendiğini söyleyerek bir miktar kapora karşılığında ilanı yayından kaldırabileceğini söylüyor. Kaporayı alan dolandırıcı ortadan kaybolurken kandırıldığını anlayan vatandaş ise soluğu savcılıkta alıyor. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Otomotiv Ticaret Meclis Üyesi Fahrettin Batı tehlikeye karşı uyardı.
Kendisi başka bir sayfa açıyor. Aynı aracı %20 aşağı söylüyor. Vatandaşlardan bir tanesinden acele ve ivedi satacağım diye 50 bin lira kapora alıyor ve ertesi günde kayboluyor. Bu bir kişiden aldığı para. Düşünün akşama kadar kaç kişi aradı ve kaç kişiden kapora aldı. Yani iki gün o aracın ilanı eğer ki ilanda kalırsa gerçek parası kadar kapora toplayarak dolandırıp kaçıyorlar. Onun için çok dikkat etsinler.